Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem çiftlerinden birisi olan Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy iki yıldır birlikteliklerini dün akşam resmileştirerek dünya evine girdiler. Arkadaşlar, çiftimizin düğününden yepyeni kareleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.